Herkese merhabalar. Mikrofon tamam. Bir başımıza sıkıntı geldi, sormayın. yirmi dakika boşa konuşmuşum. Çok da güzel konuşmuştum. Ama aslında dudak dilimden böyle dudak okuma yöntemiyle falan yazmışlar sağ olsunlar. Beni her halimle seven insanlar var. Doğallığımı, dürüstlüğümü, samimiyetimi, hayata bakış açımı, realist olmam, tarihe meraklı olmam, ne bileyim. Biz de ekonomiyi anlatmayı tercih ettik. Dört buçuk yılı bitirdik. Allah'ın izniyle iki bin yirmi beşte Temmuz ayında beşinci yılımıza gireceğiz. Hey gidi günler hey. Vay be. Kim inanırdı beş litrelik ayçiçek yağı yirmi lirayken stoklayın dedik. Laflarımızı tekrar ettik. Tarım, hayvancılık, her şeyden bahsettik. Bugün geldiğimiz noktada sözlerimizin bir yanlışı var mıymış? İnsanlara garip gelen, ya bu kadar da olur mu denen her şey nasıl oluyorsa bundan sonra da o artık o kadar da değil Hakan Hocam, bak o kadar uçma diyenler lan herif haklıymış diyecek. O yüzden daldan dala atlayanlar, geçerken uğrayanlar bu kanala, lan bu herif ne anlatıyor ya, bırak bu uçmuş diyenler, beni terk edenler, özellikle faizle alakalı söylemiş olduğum kelimeleri duyup hem de faizde olup beni terk edenler üç beş gün sonra neden geri geliyor? Bu da bence gayet mantıklı açıklamaların sebebi. Lafı eğip bükmeye de gerek yok. Bu para işleri size anlatıldığı gibi değil. En aykırı yorumların en aykırısında bile aslında dönüp dolaşıp o yüzden buraya geliyorsunuz. Burada sadece gerçekler var. Samimiyet var. Dürüstlükle alakalı ben dürüst bir insan olduğumu inanıyorum. Ama Türk milleti esnaftır ha. Tüccardır yani. Maldan insandan anlar. Onların bize verdikleri lakaplara layık olmaya çalışıyoruz. Şimdi neler oluyor, neler oluyor? Aha işte elinin körü oluyor. Bak bunlar olacak diyoruz ya. Size enflasyon nedir? Enflasyon nasıl düşer? Bunu anlatacağım. Bu işin alimine, pirine gitmenize gerek yok. Buraya gelin.
İnancınız olsun, andolsun ki dünyada enflasyon hiçbir zaman hiçbir ülkede istenen seviyelere düşmeyecek. Düşüyor diyorlarsa bilin ki yalan söylüyorlar. Enflasyonun düşmesi için insanlığın yok olması lazım. Arz talep işidir bu. Şimdi bugün Almanya'nın resmi nüfusuyla gerçekte hangi nüfusa sahip olduğunu bilmiyorsak, keza aynı şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nde resmi nüfusla gerçek nüfusun aynı olmadığını biliyorsak, Fransa'sına bak, İngiltere'sine bak, İngiltere niye B R I C S'ten çıktı, İngiltere'nin Orta Doğu'daki planları, Suriye'de neler oluyor, elinin körü oluyor işte. İçe doğru genişleme dedikleri Amerika ve Amerika'dan önce öngörüp Çin'in başlatmış olduğu bu içe doğru büyümenin aslında dün tezahürüydü Jerome Powell'ın sözleri. Şimdi bu Guguk Kuşu Tiyatrosu'nda Jerome Powell'ın son üç beş aydır kırdığı potlara bir yenisi daha eklenmedi. Jerome Powell dün Bostic'in söylediği sözleri söyledi, F E D başkanlarından biri. Biz en çok hangisini beğeniyoruz? Bazen tercihlerimizi de değiştiriyoruz. Kashkari bu aralar iyi gidiyor, seviyoruz. Biraz zenci, benim zenci halim. Biraz da böyle kibar beyefendi konuşuyor. Faiz indirimleriyle alakalı bizim herhangi bir sabitte duruş bilmem ne iki bin yirmi beşte faiz indirmeyeceğiz oğlum. Baba bu enflasyon yukarı gidecek. Tüm mal ve hizmet gruplarında fiyatlar yukarı gidecek. Türkiye'de, yurt dışında hayat pahalılığı devam edecek. Dünyanın her yerinde toplumların alım gücü düştükçe düşecek. Şimdi ben iki ay önceden söylüyorum. Geçen ay da bahsettim. İki hafta önce de bahsettim. Geçen hafta da bahsettim. Bu iki bin yirmi beş Ocağın ilk haftası. Saat on ikiyi bir geç. Yeni yıla girdiğiniz gece. Nelerle karşılaşacaksınız hepsini anlattım. Peki asgari ücretli emekli maaşlarıydı, şunlardı bunlardı. Size yapılacak zamlarla nominal olarak elinizdeki kağıt paraların çoğunluğu sayısal olarak artarken reel tarafta alım gücünüzün aslında asgari ücretin altına düşeceğini söyledik. Şimdi görüyoruz ki akaryakıt fiyatlarında yeni yıl öncesi bir hareket, yukarı yönlü gelme ihtimali kuvvetli. Orada kırk beş, biz bir yüzde on beş bu on beş yirmi güne koyduk baba. Hani tahminse yüzde altmış üstüne koyun. Vergilerdi bilmem nelerde, muhtasar, K D V, Ö T V şudur budur.
<clears throat> Fakirleşmeye devam. Peki fakirleşmeye devam ederken hayatta ve ayakta kalma sanatı, psikolojik olarak bu anlamda yenilmemek, gerçeklere odaklanmak ne? Yani arkadaş, biz burada <clears throat> bir önemli bir kelime kullanarak yorum yapıyoruz. Diyoruz ki, bak şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Benim elimde bir ev alacak para var. Ben kirada oturuyorum. Ama bir araba var, onu da çok almak istiyorum. Hangisini alırsan al, gidecek. Orada sıkıntı yok. Söz ağızdan çıkar. Ben size söyledim. Araba fiyatları uçacak. İki ay önceden söyledim. Mesela iki ay önce çok saygıdeğer, kıymetli bir takipçim hanımefendi yazmış. Bir şekilde ulaşmış. Hocam araba almam lazım. İhtiyacım var. Sizce zarar eder miyim? Zarar etmezsin. Al dedim. İki ay önce bu arabayı aldı. İki ay sonra bugün kampanyalı Kasım, Aralık kampanyalarındaki fiyatlar aldığı fiyatın üstünde. Peki bunun vergilerle bindirimiyle ocağın ilk haftasındaki fiyatlar? Yani sonuçta taş alsan değerlenecek kardeşim. Sadece altın değil ki, gümüş değil ki. Onlar zaten yükselecek. Mal ve hizmet, arz talep dengesizliği var. İnsan nüfusu hızla artıyor. Arz talep olayı tahminlerin ötesinde artıyor. Rakamlar resmi nüfusa göre açıklanıyor. Reelde yirmi yirmi beş milyon. Hani bu ülkede bu yabancılar ne yapıyor mesela? Resmi rakamlara girmiyor. Ha? Onların da talebi var. Yani şunu diyorum. Lan arkadaş, bu, bu kadar mı zor? iki bin yirmi beş yılında ilk çeyrekte bir ekmeğin fiyatı yirmi yirmi beş lira olacak. Bugün bir gram gümüşün fiyatı otuz lira seviyeleri. Yani sen iki bin yirmi beş şöyle bir iki ay sonrasını kafanda te- tevazür et. Lan iki ay sonra bir ekmek yirmi beş lira rahat olur bu şartlarda. İşte zamlar şunlar bunlar. E, kabaca buna otuz desem bir gram gümüş parası lan. Yani sen her gün hani benim gibi nüfusun kalabalık mı bilmiyorum. Ben beş boğaz bakıyorum. Benim giderim çok. Gelir gider dengesizliğinde olmamak mümkün mü? Çocuk okutuyorsun, onu yapıyorsun. Bir başı bir peşin adam olsam, bekar adam olsam dünya umurumda olmaz ama sorumluluklarım var. Diyorum ki lan diyorum her gün eve beş tane ekmek giriyor. Ben bu beş tane ekmeğe verdiğim parayla üç ay sonra vereceğim parayla bugünden gümüş alıyorum beş gram. Hani yani size algılarınızla oynuyorlar ya. Size <clears throat> gerçekte olanı söylemiyorlar. Gerçekte olanı basite indirgemiyorlar. Kafanızı bulandırıyorlar. Teknik terimler kullanıyorlar.
E şimdi daha bu faizlerin gideceği bir yer var mı yani? Jerome Powell dün ne dedi? Bizim Bosniç'in söylediği kelimeleri karbon kağıdı gibi döktü. Mesela ayrıyetten siyasete de girdi. Donald Trump'la dedi herhangi bir sıkıntım yok dedi. Donald Trump'la dedi herhangi bir sıkıntılı, kavgalı bir durumum olmadığı gibi Amerikan ekonomisi gayet güzel ve sağlıklı dedi. Bu kelimeyi Birleşik Devletler'de en çok tekrarlayan kim? Şu anda hala görevinde olan, görevini Joe Biden'ın devretmesiyle resmi olarak bırakacak olan şey Hazine Bakanı, Amerikan Hazine Bakanı. O kadıncağız ekonomimiz çok iyi dediğinde neler oluyordu? Neler oluyor, neler oluyor değil mi? Aynı kelimeyi kim söyledi? FED Başkanı söyledi. Çünkü o kadar yüksek faiz veriyorlar ki hazinenin üstündeki yük anormal rakamlara geldi hocam. Yani bu yıl sonu ben diyorum otuz trilyon dolara yaklaşacak Amerika'nın üstündeki borç yükü. Bu adamların kendi gayri safi milli hasılası, o da yalan da yirmi bir trilyon. dokuz trilyon kime girecek? dokuz trilyon dolar kime girecek kardeşim? Tamam, Amerikan halkı bu anlamda fakirleşecek. Bunu gözüne perde indirecek bir şekilde işte faizleri indirecekler, parasal genişlemeler yapacaklar. İyi de nereye kadar? Gelişmekte olan ülkeler. Dün Dünya Bankası iki bin yirmi üç verilerini açıkladı. İki sene geriden açıklıyorlar. Bu gelişmekte olan ülkeler dediği geri kalmış ülkeler. Ama en yüksek faizi kim veriyor? Türkiye. Peki Türkiye bu kadar yüksek tahvil verimi verirken bunu kimden topluyor? Milletten. E şimdi üstüne asgari ücretle de gebertti, memurla da bilmem neydi de gebertti. Adam eline geçen parayla on gün sonra yani bir sonraki aya para, parası anlayacağın dilde söylüyor. on yedi bin iki binin altına düşecek. üç ay sonrası on bin liraya düşecek. Enflasyon böyle bir şey. E peki enflasyonu durdurmak için ne yapmak lazım? Üretmek. E bana tarım arazilerinin halini söyle. Hani tarımla kendi kendine yeten bir ülkeden A'dan Z'ye her şeyi ithal eden bir ülke olursa, yabancıya bu denli yüksek faiz verirsen, şimdi faizlerin de bir gideri kalmadı. Tabelada elli. Şimdi düşürecekler. iki yüz elli baz puan falan öyle öyle düşecek. Bu kadar borcun üstüne Amerikan Merkez Bankası da faiz indiriyor. Aslında korelasyonda aynı yüksek faiz verecek. Biz <clears throat> aldığınız malın fiyatının nominal olarak yükseleceğini, reel olarak sizi enflasyona karşı en güzel koruyacak şeylerin sadece gerçekler olduğunu, dokunabildiğiniz her şey gerçek, dokunamadığınız, ekrandan gördüğünüz hiçbir şeyin de gerçek gibi görünse de sahte olduğunu söylüyoruz. Beni terk ediyorlar şimdi. Gene bak gene terk edecekler ama yalan mı hocam?
Yani ben şimdi Metaverse'den üstüme bir kazak alsam, sanal olarak, buradan da gerçek bir yayın yapsam, ben çıplak vatandaş olarak yayın yapmış olacağım. Niye sen dışarıda soğuk havalarda kazağını fiziki olarak alıyorsun da hani dijitalinden, ekranından bandırılan her şeyi alıyorsun, aslında çıplak vatandaş olan sensin. Yani o yüzden hani kafanızı çok bulandırıyorlar sizin. Farklı yönlere çekiyorlar. Ağzı laf yapan insanlar sizle sohbetlere giriyor. Yani şudur budur. O yüzden bir, sabırlı olacaksın. İki, Powell'ın söylemiş olduğu kelimenin aslında Türkçe mealini yapacaksın. Mesela ne diyor? Ekonomimiz çok iyi. Ekonomimiz çok iyi diyorsa benim sıkıntı büyük. Bankalardan örnek verdik işte Wells Fargo dedik, bilmem ne dedik, Citibank dedik, şunu dedik, Goldman, Hakan Hoca bir de Goldman Sachs'ı var bunun dedik. Bu tahviller bu bankaları bitiriyor kardeşim. Bu faizleri aşağı indirmek mecburiyetindeler. İsteyerek değil, mecbur kaldıkları için yapıyorlar. Birleşik Devletler iktisadi tarihinde iki buçuk yıl boyunca bu kadar yüksek faiz vermenin bedeli sadece halkları, halkını borçlandırıyor tahvil faizleriyle. E bankalar da batıyor. E battı da. Ufak ölçekliler battı, orta ölçekliler battı, büyük ölçeklilere sirayet etti. Battı kardeş. İşte İsviçre'de Commerzbank. Ya bir sürü banka var kardeşim. Hala da devam ediyor. Şimdi bu faiz döngüsü kırıldı. Faizler aşağıya indi. Ama altın fiyatları aşağı geliyor derken buradaki garipliklerden de bahsettik. <laughs> Musk'ın muskası dedik. Trump'ın küresi dedik. Trump göreve gelmeden Joe Biden'ın şu anda bir cumhuriyetçiden çok daha radikal kararlar alıp tüm dünya ülkelerine, Kanada, Kanada dahil Çin'i, Mini hepsine kota koymaya devam ettiğini gördük. Trump'ın işi zor. Trump bu kafayla sadece ve sadece para basar. Amerika'nın işte bu e, borsa sistemini yöneten adamı da değiştirecek. Onun da adaylığını açıkladı. O da sanayi. Yani tehlikenin farkında mısınız? Peki bu tehlikeye karşı hayatta ve ayakta kalmak için ne yapacaksınız? Aldığınızı unutacaksınız. Şimdi bana soruyorlar. Hocam benim bir param var, ben ne alayım? Şimdi ev alacak para var, tarla alacak para var. Vaden ne kardeşim? altı ay ve üstü vaden varsa bir yıla çıkart bunu. Zorla unut. Git tarla al kardeşim. Sen bak bakayım on iki ay sonra ne oluyorsun? Ev alacak param var ama faiz değil. Vallahi faizde duran yanar. İster beni sevsinler. Böyle dediğim için de terk etsinler. Dönüp dolaşıp buraya gelecekler. Çünkü bu faizde duranlar yanar. Al evini kardeşim. Araba mı ev, ev mi? Araba mı ev mi?
Ev, araba plesi. Barınma sorununu çöz. Ondan sonra ayağını yerden kesecek. Çoluğuna çocuğuna servisini çekiyorsan kendin yap. Oradan tasarruf ettiğin parayla da arabanın parasından düş. Biraz zorlanırsın. Hem ev alacak param var, hem araba alacak param var. Al kardeşim. Bayağı zorlanırsın ama en fazla iki ay, üç ay sürer. Uzaya gider fiyatlar, uzaya. Heh. Şu kriz dönemindeki, kriz döneminde her şey bitti, battı, herkes faizdi bilmem ne, biz araba al diyorduk millet. Barınma sorunu çöz diyorduk. O zaman madem yurt içinde fiyatlar iddialı bir şekilde söylüyorum. Konut tarafında, kira tarafında, otomobil tarafında sıfır kilometrelerde bir anda yüzde yirmi yirmi beş atacak. Bunu da faize ilişkilendiriyorsun. İyi de döngü başladı. Şimdi rasyonel düşünüp çok rahat bir şekilde öngörebilirsiniz. Bunu çok basit anlatacağım. Bir yıl önce konut aldınız. Mehmet Şimşek'in de sıkı para politikaları devam eder. Faizler kalkmaya başlamış. Piyasa bir abondane olmuş. Dolar aşağı gelmiş. Tam bir yıl önce, zaten iki yıl oldu. İki yıl da geçecek. Lan altı ay öncesine git hadi. Bir yıl değil, daha yandı. Altı ay önce ev aldın. Sen şimdi bugün altı ay önce almış olduğun evin parasıyla faize girseydin. Paranı da yedin de enflasyon var. Yemedin diyelim. Üstüne koydu diyelim. altı ay önce aldığın evle altı ay önce koyduğun faizin arasındaki gerçekleri görürsen, odaklanırsan sen ne alırsın sende biriken faizle o ev. Şimdi diyorlar ki faizler düşsün de e, param da var, faizde değerleniyor. E, indirim başladığı anda e, ben işte kredili konut benim vermiyorlar kardeşim. Bitti artık. bire sekizler bitti. Peşinatın yüzde seksenini falan faizler yirmiye de düşse alamayacaksın. Uyandılar. Peşin alacaksın. Param var, faizdeyim. Bak hala bir şansın var. Al evini kardeş. Sen ne yapacaksın? Senin paran bir ev almaya yetiyorsa al. Al. Ondan sonra da üç, üç aydan kırk beş gün sonra bak. En azından nasıl bunu rahat bu kadar söylüyorum? Baba hayat tecrübesi. Bir döngü başladıysa, bunun yolu bayır aşağıysa, iki yıl aşkın elli üstünde işte faiz veriyorlarsa, o dönem alınan herhangi bir şeyin fiyatı hala artmaya devam ediyorsa, işte arz talep, nüfusun kaç kardeşim? İşte böyle yıkarlar adamı. İktisadi olarak öldürürler.
Biraz sabır. üç ay beş ay bekle bakalım. O yüzden ev alan yanmaz kardeşim. Param var kiradayım, param da faizde. Kurtul kardeşim. Sen kirada devam edersen, imkanın varken evini almazsan sen bir sene sonra hiçbir şey alamazsın. Ama şu anda imkanın var, kiradasın, paran da faizde. Fikir yorum, yatırım tavsiyesi değil. Herkes fikrini beyan etmekte nasıl özgürse, hürriyet hakkına sahipse, biz de böyle düşünüyoruz. Barınma sorununu çözün. Bana dua edersiniz. Powell'ın sözlerine gelince, piyasalarda neler oluyor, neler oluyor, şu uçtu, bu kaçtı. Altın, hani hava böyle güneşli ama laf vardır hani, kar topluyor. Gecesine tipi, gecesine tipi, yani böyle bir şey. Artık kademeliymiş, üç dolar, iki dolar çıkmış, bitmiş, dar bandı kısa paslaşmalar. Ons altında iki bin altı yüz dolar ile iki bin altı yüz elli dolar arasında paslaşmalar. iki bin altı yüz kırk, otuz, iki bin altı yüz elli. elli birde kafasına vuruyorlar. altmışta alım geliyor. Bu bantta sıkışmış. on dolar, yirmi dolar. Bugün ekranda gördüğün, e, iki bin işte dokuz yüz yirmili otuzlu rakamlar, ekran fiyatları, ekmek bandıranlara. Ya baba, kuyumcuda üç bin yüz, üç bin yüz elli. Dibin dibi var da biraz da cesaretin olacak. Yani bu fiyatlardan almayıp bu üç bin beş yüze vurduğunda mı alacaksın? Alıp üç ay beş ay unutamayacaksan zaten hiç bulaşma. Bak ben burada psikolojik terapi de yapıyorum altın yatırımcıları. Gerçekleri gören insanlar, sabırlı insanlar. Yaşananları anlamak için illa bir iktisatçıya, tarihçi olmaya, döngüleri takip etmeye, teknik olarak rakamları takip etmeye gerek yok. Genlerinde var senin ya. Şimdi Metaverse'den araba aldım, tarla aldım, çok da zengin olacağım diyenler mi zengin olacak? Ekip biçebildiğim, gaza bastığımda giden, frene bastığımda duran, çoluğu çocuğu doldurup böyle bir memleketime hani bir imkanım olur da gidersen falan diyenler, onlar kazanacak. Fiziki olarak sahip olanlar kazanacak.
Yani dokunamadığımız bir şeyi kalkıp da biz burada savunamıyorsak, bizim hayat görüşümüze tersse, dokunamadığımız hiçbir şey hakkında da biz pozitif yorum yapamayız. Aklına gelen her şey. Dokunabiliyorsan mal benimdir abi. İşte, işte hayatı böyle gören insanların kaybetmeyeceği, kaybetmediği ispatlı sabit burada dört buçuk yıldır anlatıyoruz. Gram altın iki yüz elli liralarda, buralardan neyin var neyin yok girdiği dört yıl oldu. Şu anki fiyatlar çok düşük abi. Altın kar topluyor. Altın kar topluyor abi. Ne zaman coşacak, kopacak? Vallahi gününü kimse bilmiyor. Ama büyük vurguna çok uzak olmadığımıza inanıyorum. O büyük vurgun öyle gram altında üç bin beş yüz dört binler falan değil. Astronomik ötesi rakamlar ve bu bir dünya savaşıyla da değil. Çünkü bir lafım var, hep söylerim. Lan kardeşim, bu ons altını iki iki buçuk yıl boyunca faizleri arşa götürürler ki savunduk, anlattık. Faizler bu denli yukarıya giderken çökmeyen ons altını, savunduğumuz, anlattığımız kademeli yükselişlerini yapan ons altını. <coughs> Faiz indirimleri başlamış, çökeceğini mi anlatacağız? Tabii ki yükseleceğini anlatacağız. Döngü başladı kardeşim. Bazen savunma hattına geçip anlatacaksın, bazen hücum hattına geçip anlatacaksın. Kimseye gaz vermiş gibi olmayalım da bu fiyatları hem ons gümüşte, hem ons altında, hem gram gümüşte, hem gram altında, hem sıfır kilometre, ikinci el otomobil fiyatlarında barınma sorununuz birinci öncelik konut fiyatlarında bir daha göremeyeceksiniz. Bu kadar iddialı söylüyorum. Ama profesör ünvanlılar fiyatlar aşağı düşüyor, aşağı düşüyor diye anlatıyor. Lan onlar nominal, sen reele, gerçeğe odaklan. Hani bundan üç ay sonrasını öngöremiyorsan zaten bu politikalarla sen yanmışsın. Bağımsız konuşmuyorsun. Kimse o. Ama ben bağımsız konuşuyorum. Çünkü bir ünlü ha, yorumcuyu alıp böyle ikili yayın yapmıyorum. Avanta atıp da bir tane şey koymuyorum işte, dansöz bilmem ne. E, reklam da yok, almıyoruz. Ne biliyorsak, ne görüyorsak, daha doğrusu kendim ne yapıyorsam onu anlatıyorum lan burada. Şimdi benim lan Kerim'imi seviyorlar. Ne yapayım ben şimdi? Sen işte şey konuşuyorsun be. Ya bırak abi.
Neyse oyuz işte. Yani neyse o olduğumuz için zaten izleniyoruz. O yüzden Powell'ın sözlerini hiç dikkate almayın. <laughs> Bak yarın Amerika'dan bir tarım dışı istihdam verisi falan gelecek. Burada biraz daha basabilirler veya biraz yukarı izin verebilirler. Fark etmiyor. Efektifler var. Bankacılık sistemi var. Zorunlu karşılıklar var. Ekran altınları var. Fark etmiyor. Lan arkadaş, bu altının, gümüşün bir faizi yok. Ona rağmen direniyor ve sürekli kademeli olarak tarihsel döngülerde yukarı gidiyor. Şimdi faiz yükselirken savunduk, anlattık. Lan kademeli yükseliş de yaptık. iki bin yedi yüz doların üstünü görecek dedik ya, ocağın ilk haftası kardeşim. Şimdi ne kadar? iki bin altı yüz otuz kırk dolar ons bazında. E şimdi altmış dolar kalmış. Yine söylüyorum, üstü sizin olsun, iki bin yedi yüz dolar benim olsun. Çok anlatacağız. Bunlar para bastıkça bu tahvil verimlerinin karşılığı halkların fakirleşmesi. Bu tahvil verimliliği karşısı bankaların sıkıntıları devam edecek. Onlar için tehlike geçmedi. Arşa ulaştı. Mecbur kalıp mücbiren para basıp her şeyin fiyatını yukarı götürecekler. Devletler de altın, gümüş toplamaya devam edecek. Bence devletleri de taklit etmeyin, beni taklit edin. Paranızın çok veya az olması önemli değil. Arttırdığın her şeyden kenara koy. Ama kağıt olarak tutma. Fiziki. İyi de peki dolar ne olacak? Amerikan dolar endeksi aşağı geldikçe, Federal Rezerv faiz döngüsünde indirimlere devam ettikçe ki iki bin yirmi beş altının gümüşün yılı, ısrarla söylüyorum. Ama içeride de dolar yükselecek. Enflasyonla para birimleri reel değerine ölçmek çok basit. Amerikan enflasyonunu al, kendi resmi enflasyonunu al. Kendi resmi enflasyonunu üç ile çarp, Amerikan resmi enflasyonunu üç ile çarp. Aradaki farkı çıkart. Çık olması gereken rakam altmış lira, seksen lira. E şimdi ne kadar? otuz dört lira. yetmiş kuruş. Baba <laughs> sen bu fiyatlardan alsana gram gram altınını, alsana gram gram gümüşünü. Fizik. Değil mi? Gümüş alacaksan şöyle en az bir yüz gram alacaksın. E ne olacak? Çeyrek altının yarısı. Rasyo da doksanın altında. Yani al kardeşim. Yatırım tavsiyesi değil. Neyse bugünlük de benden bu kadar. Doz da verdik, ayar da verdik. Her halimizde seviyorsanız e, bizim samimiyetimize inanıyorsunuz. Biz de her zaman aynı kelimeyi söyleyelim, videomuzu sonlandıralım. Allah şaşırtmasın. Allah şımartmasın.
Hiçbirimiz. Temennim budur. Biz anlatmaya devam edelim. Siz de beğenin. Görüşmek dileğiyle.